Merhaba arkadaşlarım, ben Mehmet Hocanız. Nasılsınız? İyisiniz? Keyifler umarım ki yerindedir. Arkadaşlar, denklem ve eşitsizlikler on birinci derse geldik. Bu dersimizin konusu mutlak değerli eşitsizlikler. Zaman kaybetmeden dersimize geçelim. Arkadaşlar, mutlak değerli eşitsizlikleri üç farklı başlık altında inceleyeceğim. Birinci başlığımıza başlayalım. Mutlak x küçük eşitse c'den ve ax artı b küçük eşitse c'den şeklindeki eşitsizliklerin çözüm yolunu araştıralım dilerseniz. C'yi pozitif gerçek sayı seçmek üzere mutlak x küçük eşitse c'den bu şekilde verilen denklemleri nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar, öncelikle mutlak x'in dilerseniz tanımını bir hatırlayalım. Mutlak x ne demekti? X sayısının sıfıra olan uzaklığı demekti. Peki soru ne diyor? Mutlak x'in sıfıra olan uzaklığı c kadar ya da c'den daha küçük. Peki gelin bunu sayı doğrusu üstünde bir göstermeye çalışalım. Sıfır noktasını gösteriyorum. X'in sıfır olan uzaklığı c birim ya da daha küçük olacak. Sağa doğru c birim gidebilirim değil mi? Bu tarafa doğru c birim yazdım. Yani geldiğim nokta c noktası. Peki istersem sola doğru da gidemez miydim? Yani geleceğim nokta eksi c olacaktı. Yine c birim o tarafa doğru ilerledim. Demek ki sayı doğrusu üstünde eksi c'den ta ki artı c'ye kadar, ki küçük eşit dediği için kapalı aralık şeklinde belirteceğim. Bu aralık içerisinde kalan bütün bölgelerde olabilir x. Yani x sayısı c'den küçük, eksi c'den büyük olacak. Gelin bunu işleme dökelim. X küçük eşittir yazacağım c'den ama büyük eşittir eksi c'den. Olay bu kadar. Birinci durum bu kadar. Gel sorularını çözelim bunun. Birinci durumun en temel örneklerini bir gözden geçirelim arkadaşlar. Mutlak x küçüktür beş eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz diyor. Ne yapacağım arkadaşım? X'i ortaya yazacağım. Sağ tarafına artı beş yazacağım. Sol tarafına da ne yazacağım? Eksi beş yazacağım. Dikkat et, küçük eşittir olmadığı için ben de koymadım. Peki illa cevap böyle yazılacak diye bir kural yok. İstersen ben bu cevabı eksi beş açık aralığıyla artı beş açık aralığında yazarım. Veya çizerim sayı doğrumu. Sayı doğrum üstünde eksi beş açık aralık dediği için içi boş. Artı beş açık aralık dediği için içi boş. İçindeki aralığı alıyorum arkadaşlar. Şu aralık bizim x değerimizin olduğu bölge olacak. Tamam. Gel geçelim ikinci soruya. Mutlak x eksi üç küçük eşittir dört. Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz diyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Önce mutlak değer içerisindeki ifadeyi yazıyorum. X eksi üç. Bunu küçük eşittir dört ve büyük eşittir eksi dört aralığının tam ortasına oturtturdum. Şimdi geldi bu eksi üçten kurtulmaya. Eşitsizliğini hem soluna hem sağına bu ifadeyi atıyorum. Eksi dört burada ev sahibiydi. Eksi üç yanına artı üç olarak geldi. Küçük eşittirimi yazdım. X'imi yazdım. O da küçük eşittir diyor. dördümü yazdım. Eksi üç karşıya artı üç olarak geldi. İşlemleri yapalım buradaki. Eksi dört artı üç daha eksi bir. Küçük eşit x. O da küçük eşittir dört, üç daha yedi. Peki illa cevabımı böyle yazacağım diye bir kural yok. Gelin bunu aralıkla ifade edelim. Eksi bir kapalı aralığıyla x'imiz yedi kapalı aralığı arasında olması gerekiyormuş. Dilersen ikinci duruma geçelim. İkinci durumumuzda mutlak x büyük eşittir c ve ax artı b şeklinde mutlak ifadede verilen ifadenin büyük eşittir c şeklindeki eşitsizliklerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Yine c, c sayımızı biz pozitif gerçek sayı seçelim. Mutlak x eğer ki c'den büyük ya da eşitse bunun gelin sayı doğrultusunda karşılığını bulmaya çalışalım. Mutlak x demek x sayısının sıfır olan uzaklığı demektir. Nasıl olsun istiyorsunuz? C birimden fazla ya da c'ye eşit. Şimdi sıfırı gösterdim arkadaşım. Sıfırdan c birim uzaklaştım. Tam da burası olsun. Dikkat et, burası c birim bir mesafe. C'ye eşit olabilirim ya da c'den büyük olabilirim. Yani bu tarafa doğru ilerleyebilirim. Veyahut niye sağına doğru gidiyorsun sıfırın? Soluna doğru c birim gel. Geldim hocam. C birimi yazdım buraya. Fakat geldiğim noktada sayım ne olacak? Eksi c olacak. Yine eksi c de dahil. Fakat ne olacak? Daha da fazla bir uzaklık olabilir. X sayısının sıfır olan uzaklığı c kadar ya da daha fazla. C kadar ya da daha fazla bu bölgeyi alacağım. Peki bunu nasıl ifade edeceğim? Bunu da iki parçaya ayırıyorum arkadaşlar. X sayısı c'den büyük eşittir ya da x sayısı küçük eşittir. Dikkat edersen buradaki eşitsizliği nasıl dile getireceğim? Eksi c şeklinde yazacağım. Demek ki bu sorunun iki tane cevabı olacak. X büyük eşittir c ve x küçük eşittir eksi c. Hocam çok fazla harf kullanıyorsun. Gel bunu sayılarla göster. E geçelim. Örneğimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, ikinci bölümle ilgili iki tane en temel örnek karşımızda. Gelin tek tek çözelim. Mutlak x büyük eşittir beş eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz diyor. Mutlak x demek x'in sıfır olan uzaklığı beşten daha büyük olsun ya da beşe eşit olsun istiyor. Ne yapacağım? İki parça halinde çözeceğim. Ne yazıyorduk? X sayısı büyük eşittir beş yazıyorduk ki bu birinci durum. Ya da aynı x sayısı küçük eşittir eksi beş yazıyorduk arkadaşlarım. Bu ikisini de yazmak zorundayım. Peki şimdi biz bunu başka nasıl ifade edebiliriz? Şöyle yazabilirsin. X sayısı eksi beşten küçük eşit demek ne demek? Yani bu sayı eksi sonsuza kadar gidebilir ya da eksi beş olabilir. Dikkat et, eksi beş kısmı kapalı aralık.
Birleşim kümesi. Kümeleri iyi kötü öğrendik artık. X sayısı beşe eşit veya beşten büyük dediği için kapalı beş yapıyorum. Virgülümü koyuyorum. Artı sonsuza kadar gidiyorum. Demek ki bu ifadenin çözüm kümesi bu şekilde ifade edilebilecek. Geçelim yandaki soruya. X eksi iki mutlak değer içerisinde büyükse üçten eşitsizliğinin çözüm kümesini bul. Ne yapacağım? İki parçaya ayıracağım arkadaşım. Ne diyordum? X eksi iki sayısı büyüktür üç yazacağım. Ya da x eksi iki sayısı küçüktür eksi üç yazacağız arkadaşlar. O halde başlayalım denklemi çözmeye. Eksi ikiyi eşitsizliğin sağ tarafına atıyorum. Sol tarafta kaldı bana x büyüktür üç. Eksi iki karşıda artı iki oldu. X büyüktür beş yazdım arkadaşım. Geldim sağdaki denklemi çözmeye. Eksi iki eşitsizliğin sağ tarafına atıyorum. X yine burada. Eksi üç zaten karşıdaydı. Yanına eksi iki artı iki olarak geldi. İşlemleri yaptığımda buradan elde edeceğim sonuç nedir? Eksi birdir. Dikkat et, iki tane cevap buldum. Peki bu cevaplardan yola çıkarak benim yazabileceğim başka bir şekilde cevap var mı? Var hocam. X sayısı eğer ki eksi birden küçükse eksi sonsuza kadar gidiyor demektir. Eksi bire dahil olmadığı için yine açık aralıkla bitirdim bu kısmı. Birleşim kümesi. Dikkat et, bu kümenin iki tane çözüm kümesi var. Devam ettim. X büyüktür beş diyor. Yani beşe dahil değilim. beşin oradan başlıyorum. Sonsuza kadar gidiyorum demek istiyor. Bu ifadenin de çözüm kümesi böyle gösterilecek. E bitti ikinci kuralda. Gel o zaman üçüncü kurala. Ve geldik son kuralımıza arkadaşlar. Üçüncü kural ne diyormuş? Görelim bakalım. A küçük eşittir mutlak x. O da küçük eşittir B şeklindeki eşitsizliklerin çözüm kümesini öğreneceğiz burada birlikte. A ve B'yi yine her zaman olduğu gibi pozitif gerçek sayı seçiyorum. Fakat burada özel bir durum yaratıyoruz. A sayısı sıfırdan büyük, B sayısı da A'dan büyük. Gel bakalım ne diyor? Bu arada eksik yazmışım, düzeltiyorum. Şurada mutlak işaret olacak değil mi? A küçük eşittir mutlak x, o da küçük eşittir B ise. Bunun önce Türkçe karşılığına bakalım. Mutlak x sayısı var elimizde. Bu sayı A ile B arasında bir yerde. Yani x'in sıfır olan uzaklığı A birim ya da A'ya eşit olabilir ya da B birim ya da B'ye eşit olabilir ve o aradaki bütün sayılar olabilir. Peki ne diyorsun hocam? Şunu bir izah et bakalım bize. Sıfırı gösterdim arkadaşlar. Sağa doğru A birim gittim. A daha küçük olduğu için sıfıra daha yakın. Az daha gittim, B'yi çizdim. Bizim x sayımız A'ya da eşit olabilir dediği için A'yı aldım. B'ye de eşit olabilir dediği için B'yi aldım. Ve arasında dediği için arasında karaladım. Şimdi bu taraf olabilir. Fakat illa niye sağa gidiyorsun? Gel sola git. A birim yani eksi A birim sola gittim.
Eksi b birimde sağa doğru, yine sola doğru gittim, özür diliyorum. Yine eksi b ile eksi a'nın dahil olması gerekiyor ve bu aralıktaki bütün sayıları almamı istiyor. Oluyor mu? Dikkat et, bir daha gösteriyorum. Bak burası zaten a birim. Buradan burası kaç birim? Yine b birim. Yani burada neden eksi b, neden eksi a yazdım herhalde anlıyorsundur. Sıfırın sola doğru sayı doğrusunda negatif sayılar olduğu için. Peki gelelim bunu nasıl izah edeceğiz? Arkadaşlar bunu da yine iki parça şeklinde göstereceğim. Bir burada gördüğünüz ifadenin aynısı. Yani a küçük eşittir x, o da küçük eşittir b. Nereye yazdım? Bak buraya yazdım. X sayısı burada. Bu x sayısı b'ye eşit olabilir ama küçük. Ama bu x sayısı büyük olabilir. Kimden? A'dan. Ve ikinci duruma geçiyorum. Dikkat et, buraya yazacağım. Yine x sayısı ortada. Hangi sayıdan küçük eşit? Dikkat et. Eksi a'dan. Gördün mü? Yer değiştirdiler. Çünkü eksi a artık eksi b'ye göre daha büyük bir sayı. Yine büyük eşittir yazıyorum. Eksi b. Hocam iyi güzel de bir sürü harf yine. Ben anlamadım diyorsan gel örneğime. Üçüncü durumla ilgili en temel iki örnek. Hadi gelin inceleyelim arkadaşlar. üç küçük eşittir x, tabi mutlak x, o da küçüktür beş. Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz. Ne yapıyorduk arkadaşlar böyle sorularda? Hemen iki parçaya ayırıyorduk hocam. Ayırdım arkadaşım. Ne yazacağım? Önce gördüğün gibi yaz. Yani üç küçük eşittir. Mutlaktan kurtul artık. X yaz. O da küçüktür beş. Süper, burayı yazdım. Gel ikinci ifadeyi yazalım. Ne yapıyorduk? üçü başa alıyordum ama bu sefer eksi üç olarak alıyordum. Küçük eşittir ile birlikte geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Küçük eşittir yazdım. Mutlak x'i çıkarttık artık. X yazdık. O da büyüktür. Kimden? Artı beş değil. Eksi beşten. Oldu mu? Hem işaret değiştiriyorsun hem de yerlerini değiştiriyorsun. Şimdi gelin bunları bir de başka şekilde ifade etmeye çalışalım. Bu tarafı nasıl ifade edebilirim? X sayısı üçe eşit olabilir veya beş arasında olabilir değil mi? beşe eşit olmayacak ancak. Gel burayı ifade edelim. Eksi beşe eşit olmayacak ama kimin arasında? Eksi beş ile eksi üç arasında. Eksi üçe eşit olabilir dediği için köşeli parantez yaptım. Peki işlemin sonucu nedir? Yani üç virgül beş aralığıyla birleşim kümesi yapıyorum. Eksi beş virgül üç kapalı aralığı olacak. Özür dilerim. Eksi üç olacak bu. Tamam mı? Anlaşıldı mı? O zaman bu soru bitti. Gel bölümün son sorusuna. iki küçüktür x eksi iki ki mutlak değer içerisinde. O da küçük eşittir dört. Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz diyor. Ne yapıyorum? Tıpkı burada yaptığım gibi. İki parçaya ayırıyorum. Gelin ayıralım arkadaşlar. Önce birinci parçayı çözelim biz. Yani iki yazdım. Küçük yazdım. X eksi iki yazdım. Küçük eşittir dört yazdım. Burayı çözüyorum. Eksi ikiyi aldım. Bir sola bir sağa attım.
Şimdi iki zaten buradaydı. Eksi iki yanına artı iki olarak geldi. Küçüktür x yazdım. O da küçük eşittir. dört zaten ev sahibiydi. Eksi iki yanına artı iki geldi. iki iki daha ne yapar? dört yaptı. Küçüktür x'ten. O da küçük eşittir dört. iki daha altı. Peki gelin bunun hemen çözüm kümesini yazalım. Çok bekletmeyelim. dördü yazıyorum. dört açık aralık. Virgül koyuyorum. X nereye kadar? altıya kadar ama altıya eşit olabilir. O zaman köşeli parantez. Şimdi gelin ikinci duruma bakalım. İkinci durumda ne yapıyorduk? Hem sayıların yerlerini hem de işaretlerini değiştiriyorduk. X eksi ikiyi göbeğe oturtturduk. Tamam. Küçüktür diyorum. Artı iki değil, eksi iki olacak şu an. Küçük eşittir ile birlikte alıyorum. Özür dilerim. Büyük eşittir ile birlikte alıyorum. Ne yazıyorum? Artı dört değil, eksi dört. Şimdi al bu eksi ikiyi hem sola hem sağa salla. Eksi dört buradaydı zaten. Küçük eşittir. X, özür dilerim, eksi ikiyi de şuraya artı iki olarak almıştık. O da küçüktür. Eksi iki artı iki olarak yazdım. Eksi dört iki daha ne yapar? Eksi iki yapar. Küçük eşittir. X. O da küçüktür. Eksi iki artı iki cırt cırt. Kaldı mı sana sıfır? E yaz bunun sonucunda arkadaşım. Bakalım eksi ikiye eşit olabilir. Köşeli parantez eksi iki virgül nereye kadarmış? Sıfıra. Sıfır dahil mi? Değil. O halde gergin parantez. Sonuç olarak mı? Sonuç olarak bitirelim artık soruyu. Ne yazacağım arkadaşım? Köşeli parantez eksi iki ile sıfır yazdım. Birleşim kümesi dört ile altı köşeli parantez aralığında olmalıymış bu sorunun cevabı. Arkadaşlar mutlak değerde eşitsizlikleri üç farklı yöntemle göstermeye çalıştık size. Fakat diyeceksiniz ki hocam çok kolay sorular sordun. Biz hiç derste böyle sorular çözmüyoruz. Hazır ol. İki tane soru avcısı bölümü geliyor. Birinci soru avcısı kolay orta diyebileceğim. İkinci soru avcısı da orta zor diyebileceğim sorulardan oluşuyor. Soru avcısı bölümlerinde görüşmek üzere. Arkadaşlar eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha çok video istiyorsanız abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarından bizi takip edebilir, yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz.